Merhaba arkadaşlar, hayırlı Ramazanlar. Bugün ramazan pidesi yapacağız. Malzemelerimiz şunlar. Bir yemek kaşığı kuru maya, siz isterseniz yaş maya da kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı tuz, üç buçuk e, su bardağı ılık su arkadaşlar. Bunu kullanacağım. Aldığı kadar un kullanacağım. Muhtemelen altı yedi bardak kadar e, bir un kullanacağız. Ama hamurumuzun çok e, kuru olmaması gerekiyor arkadaşlar. Cıvık olması gerekiyor. Elimize yapışması gerekiyor arkadaşlar. Buna göre e, yapacağız. Bir boş kabımı alıyorum. Geniş bir kap. Kuru maya, tuz ve suyu birbirine karıştırıyorum hemen. Ve yoğurma işlemine başlayacağım arkadaşlar. Suyu kattıktan sonra biraz karıştıracağım. Ve e, tuzun erimesini, mayanın erimesini bekleyeceğim. Ondan sonra unumu azar azar eklemeye başlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kuru mayam eridi, tuzum eridi. Unumu azar azar arkadaşlar kontrollü bir şekilde dökeceğim. Suyun aldığı kadar un ekleyeceğim. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, hamurumuz hazır. Yaklaşık yedi bardak un kullandım. Gördüğünüz gibi hafif yapışan bir hamur arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Bu şekilde mayalanmaya bırakıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuz güzelce kabarmış, mayalanmış. Bu hamurumu buradan alacağım arkadaşlar. Görüyorsunuz yapışıyor, yapışan bir hamur oldu bu. Tezgahın üzerine alıp ikiye böleceğim arkadaşlar. Evet, hamurumu gördüğünüz gibi toparladım. İkiye bölüp arkadaşlar ekmeğimi yapmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuza şeklimizi verdik. Bir yumurtanın sarısı, bir yemek kaşığı sıvı yağ ve bir yemek kaşığı kadar da süt karıştırdım arkadaşlar. Bunu üzerine süreceğiz. Güzelce sürelim böyle. Kızarmasını sağlayacak, çok önemli. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üzerine çörek otumu bu şekilde koydum. Size kalmış, çörek otu kullanmaya da bilirsiniz. Susamı da üzerine serpiyorum bolca. Şöyle susamlı olsun istiyorum arkadaşlar. Siz de kendi isteğinize göre bunu yapabilirsiniz. Bu şekilde on dakika daha mayalamaya bırakıyorum arkadaşlar. Sonra fırınıma alacağım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ekmeğimiz hazır. Yarım saat yüz seksen derecelik fırında pişti. Mis gibi ramazan pidesi. Afiyet olsun arkadaşlar.